Neden her şeyi anlatması gerekiyor ki? Annem abime ne anlatacak acaba? Annem İçça'yla Veer'in aşk hikayesini Vansh abime anlatırsa bu benim sonum olur. Aman Tanrım, bu olmamalı. Hayır, hayır, asla olmamalı.
Böyle olacağını asla düşünmemiştim. Şimdi kendimi ya da ailemi düşüneceğim. Peki ne yapmalıyım? Ne yapacağım ben?
Abi, sana kahve getirdim.
Kahve mi?
Evet.
Ben geceleri kahve içersem uyuyamam.
Ah, bilmiyordum abicim, affedersin. Bana biri gece uyumadan kahve içtiğini söylemişti de. Bu yüzden sana kahve getirdim. Ne oldu Vansh abi? Neden bu kadar endişelisin? İçça'yı mı düşünüyorsun? Annem sana bir şey söyledi mi? Biliyorum abi. Bana bir şey söylemek istemiyorsun, değil mi?
Sen İçça'yı daha önceden tanıyordun.
Evet.
O senin çocukluk arkadaşın değil mi?
Evet.
Ve
Ve annem sana bir şey mi söyledi?
neden bunu daha önce söylemedin?
Neyi söylemedi?
Veer'le konuşmak istiyorum. Beni tanıyan tek kişi o. O bana her şeyi anlatır.
Vanş abi, Veer'le ne konuşacaksın? Ben sadece merak ettim.
Annem bana her şeyi anlattı.
Neyi? Neyi söyledi annem? Annem sana ne dedi Vanş abi, ha?
Annem dedi ki...
Ichcha bir hizmetçinin kızı.
Yani?
Vanş, o gelinimizin evinde bir hizmetçi diyorum sana. Anlamıyor musun? Büyük gelin bir hizmetçinin kızı, küçük gelin de Bay Thakur'un kızı. Ayrıca sonuçta dede de seni bir Thakur'un kızıyla evlendirmek istiyor. Thakur'ların bazı gelenekleri olur. Biliyorsun değil mi? O eğitimli bir kız. Ayrıca çok anlayışlı. Üstelik hastanede de sana çok yardım etti ama gelenekler farklı. Sana karşı gelmeyeceğim. Sadece bunu bil istedim. Ben sadece senin mutluluğunu istiyorum. Başka ne isteyebilirim ki? Vanş,
Hı?
ne olur bunu bir düşün. Kendine biraz zaman tanı. Ne karar alırsan al, seninle birlikte olacağız. Biz sadece senin mutlu olmanı istiyoruz. Anlıyorsun değil mi canım? Hadi oğlum.
Ne olur acele etme.
Ichcha'nın annesi sizin evde mi çalışıyor?
<laughs> Abi, annem sana bunu söyledi çünkü o senin gerçeği bilmeni istiyor. Evet, bu doğru. Ichcha bir Thakur değil. Ama çocukluktan beri bizimle beraber yaşıyor. Thakur geleneklerini çok iyi biliyor. Onun annesine ben de anne derim. O da benim anne ve babama anne baba der.
O zaman annem neden bunu sakladı?
Şu anda ne fark eder ki Vansh abi? Annem, babam ve büyük baba, büyük annem eski kafalı insanlar canım, biliyorsun. Sen, ben, yani biz hepimiz yeni nesiliz. Biliyor musun Vansh abi? Anneme İçça'yı çok sevdiğini göstermen gerekiyor bence, ne dersin? Thakur kızı olsa da olmasa da. Doğru söylüyorum abi. Ben sadece seni mutlu görmek istiyorum. Emin ol, senin aklından ne geçiyorsa hiç fark etmez. O gerçekleşecek ve bence büyük baban da bunu kabul edecek. Göreceksin, her şey istediğin gibi olacak. Bana güven. Senin için elimden geleni yaparım.
Gerçekten mi?
Sana neden yalan söyleyeyim ki ben?
Teşekkür ederim Tapasya. Ailemin desteğini ve İchcha'nın sevgisini istiyorum sadece.
Hey, ben diyorum ki hemen şimdi git ve anneme İchcha'yı sevdiğini, onunla evlenmek istediğini söyle. Yeter. İster hizmetçi kızı olsun, ister bir başkası, ister bir Thakur. Senin için fark etmez abi. Senin aşkın gerçek değil mi? Vansh abi, söyleyeceksin değil mi? Yarın annemle konuş ve İchcha'nın seninle evlendirilmesini iste.
Gerçekten mi?
Bana inanmıyor musun yoksa? <laughs> Hadi, o zaman annemin odasına gidelim. Ha?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।